Merhaba, ben Doktor Özge İdem Karadağ. Bugün yine tüp bebekle alakalı bir konuyla karşınızdayım. Tüp bebek tedavisi neden başarısız olur? Aslında hep tüp bebekte başarıyı etkileyen faktörlerden bahsediyorduk. Bu sefer başarısız olma nedenleri nelerdir? Kısaca bundan bahsedeceğim. Özellikle biz elimizden geldiği kadar başarı göstermeye çalışalım. Her şeye rağmen dünyanın neresine giderseniz gidin, tüp bebek tedavilerinde maalesef başarı şansımız %70'tir. Bazen dışarıdan bakıldığında sanki tüp bebek garanti bir yöntemmiş gibi algılanabilir. Sanki her başlanan tedavide başarı elde edilebilecekmiş, %100 gebelik getirecekmiş gibi algılanabilir ama maalesef bu yanlış bir düşüncedir. Dediğim gibi en iyi şartlarda tüp bebekteki başarı oranımız ancak %70'tir. Peki neden başarısız olunabilir? Bunları da kabaca iki başlık altında toplayabiliriz aslında. Bunlardan bir tanesi ve en önemlisi kadının yaşıdır. Kadın yaşı tüp bebekle ilgili konularda her zaman için karşımıza maalesef negatif olarak çıkıyor. Yaşla birlikte yumurta sayısı azalacağı için maalesef tedavi sürecinde başarıya ulaşamama, yani embriyoyu oluşturamama ihtimalimiz de vardır. İptal daha fazla olur. Tedaviyi iptal etme ihtimalimiz yaşla birlikte artar. Bu da yine başarısızlığın nedenlerinden biridir. Ayrıca yaşla birlikte kadında genetik sıkıntılar olmaya başlar yumurtalarda ve bu da yine sağlıklı embriyo oluşumunu bozar. Bunun dışında ikinci olarak baktığımızda iyi bir embriyoyu ana rahmine bıraktık ve gebelik olmadıysa rahim içinde sıkıntılar olabilir. En çok başarısızlıkta karşımıza çıkan şeyler rahim içinde bebeği kabullenme ile ilgili problemler olabileceği gibi polip gibi, miyom gibi yer kaplayıcı yapılar ya da doğuştan gelen rahim bozuklukları, şekil bozuklukları maalesef gebe kalamama nedenleridir. Bunun dışında yine tüplerde sıvı birikintisi, hidrosalpinx dediğimiz durumda rahim içine akan sıvı neticesinde gebe kalamama nedeni olabilir. Bunun için tüp bebek tedavilerinden önce mutlaka ayrıntılı inceleme yapmak önemlidir. Tabii ki bunların dışında yine önemli bir faktör yapan kişinin tecrübesi, hekimin tecrübesi, ayrıca laboratuvar ortamının koşullarının uygun şartlarda olması da yine iyi kalitede embriyo elde edebilme açısından ve gebelik elde edebilme açısından önemlidir. Yani kabaca eğer ki başarısızlık durumu varsa birincisi yaşla birlikte iyi kalitede embriyonun oluşturulamaması, çünkü yumurta sayısının az olması, genetik sıkıntılar. İkincisi rahim içindeki tutunma ile ilgili problemlerdir.